Gülersen takip edeceksin.
Geldiler. Aha geldi.
Lan neredeyiz lan biz? Lan neredeyiz?
La amına kodum çocuğu niye bizi getirdin buraya?
Ulan orospu çocuğu niye getirdin lan biz buraya? Niye lan? Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım. Ah! Ulan siktim seni. Allah! Ulan şimdi seni ebeni sikmezsem en adiyim. Allah! Ulan şimdi geliyorum. Oğlum dur ya. Ulan şimdi siktim ben lan. Allah! Geliyorum amına koyayım. Ah!
Yarrağı yedim. La dur. La oğlum bir dur ya.
Tuttum. Aa, ya çıkarın beni bu ağlardan lan çıkar. Oğlum bir durun, sakin olun lan. Ne olduğunu bilmiyoruz, hemen celallenmeyin.
La ne? Aa, kötü hisler. Aa bir şey olacak.
Aa! Ulan senin yüzünden buraya geldim. İplerin çocuğu. Sen getirdin beni buraya ulan. Sen lan. Ulan orospu çocuğu seni var ya sikeceğim oğlum.
La dur yapma. La etme. La dur. La a a u. Bırak lan beni. La bırak.